İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. A yüz bir marketlere on bir Ağustos Perşembe'den itibaren gelecek gıda ve temizlik ürünleriyle karşınızdayız. Tek süt kahvaltı peyniri altı yüz gramlık altmış sekiz lira. Tek sütün kaşar peyniri dört yüz gram kırk sekiz liradan satışta olacak. Tek sütün rende mozzarella peyniri var iki yüz gramlık yirmi beş lira. Dilimli toz peyniri o da iki yüz gram yirmi beş liradan satışta olacak. Yine tek sütün yarım yağlı bir litrelik yüzde bir buçuk yağ içeren sütü on üç lira. Tek sütün iki yüz gramlık dil peyniri otuz lira. Çeçil peyniri de otuz liradan satışta. Kaanların krem peyniri üç yüz elli gram yirmi altı lira. Light kaşar peyniri yirmi dokuz liradan satışta. Kaanlar Trakya tam yağlı klasik inek peyniri altı yüz gramlık altmış liradan satışta olacak. Marmara Birlik siyah zeytin yağlı salamura bir kilogram otuz lira. Nutmaster parçacıklı yer fıstığı ezmesi yirmi beş lira. Bitki çayı yüz gramlık kiraz saplı on dört lira. Doktor Oetker'in kakaolu bitter çikolatalı pudingi on üç lira. Hindistan cevizi yağı yüz elli gramlık yirmi beş lira. Burcu közlenmiş patlıcan beş yüz kırk gram on dokuz lira. Közlenmiş biber beş yüz altmış gram yirmi üç liradan satışta. Tariş üzüm sirkesi iki litre on üç lira. Hazır noodle çeşitleri yetmiş gramlık üç liradan satışta. Erpiliç dondurulmuş pişmiş soslu piliç kanat bir kilosu otuz yedi lira. Dondurulmuş ringa balığı beş yüz gram yirmi üç lira. Sleepy Extra çocuk bezi çeşitleri yüz otuz lira arkadaşlar. Max yetmiş iki adet, Junior altmış adet, Extra Large kırk sekiz adet, X X Large kırk iki adet arkadaşlar. Teno tuvalet kağıdı on altılısı kırk beş lira. Peçete iki yüzlüsü on lira. Teno kağıt havlu altılısı otuz liradan satışta olacak. Yetiş toz deterjan var dokuz kilogramlık doksan lira. Kalyon tırnak bakım ürünleri on bir mililitrelik yirmi liradan satışta. Beauty Girl oje çeşitleri sekiz lira. Arındırıcı kil yüz maskesi çeşitleri üç buçuk lira. Dermokil simli vücut spreyi çeşitleri yirmi lira. Pantene şampuan çeşitleri kırk liradan satışta. Peros Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri bir litrelik yirmi liradan satışta. A B C karbonatlı ultra çamaşır suyu üç nokta iki litre otuz lira. Eti Burçak yulaflı bisküvi çeşitleri on sekiz lira. Eti susamlı zeytinli çubuk o da altı buçuk lira. Eti Karam gurme bitter çikolatalı gofret üç çarpı elli gram on iki lira. Eti Top Kek dolgulu kek çeşitleri iki liradan satışta. Eti Gold çikolatalı gofret iki yirmi beş. Eti pizza kraker üç lira.
Eti Brownie Intense kırk sekiz gramlık üç buçuk. Bonnici Mozaik kakao kremalı kakaolu bisküvi iki buçuk liradan satışta. Bombastik bar çikolata çeşitleri üç yirmi beş. Nutimax krema dolgulu bar çikolata çeşitleri beş elliden satışta arkadaşlar. Ozmo'nun renkli şeker kaplı sütlü çikolata drajesi sekiz lira. Kakaolu fındık kreması dört buçuk lira. Bonici'nin premium kremalı bisküvisi iki buçuk lira. Milka damla çikolatalı kurabiye yüz altmış sekiz gramlık yirmi lira. Karışık meyveli eksili yumuşak şeker çeşitleri var dört yüz elli gramlık on beş lira. Malatya pazarı karışık kuru yemiş iki yüz elli gram on beş lira. Aldiva rulo kek on lira. Ülker Dankek lokmalık çeşitleri dokuz lira. Blackberry'in enerji içeceği bir litre on lira. Coca-Cola gazlı içecek altı çarpı iki yüz mililitre otuz lira. Akmine maden suyu çeşitleri bir litrelik sekiz lira. Sarıyer şekersiz gazlı içecek çeşitleri iki buçuk lira. Lipton buzlu çay çeşitleri üç yüz otuz mililitrelik yedi liradan satışta. Sarıyer limonata üç buçuk. Juice şeftali aromalı soğuk içecek çay iki buçuk litrelik on beş liradan satışta arkadaşlar. Çerezos'un ultra mısır çerezi çeşitleri var on bir elli. Bisiklet taşıma aparatı var iki yüz lira. Oyuncak kale ve pota yüz elli lira. dört çocuk için piknik masası iki yüz yetmiş lira. Oyuncak su kaydırağı beş yüz otuz lira. Pla-, triatlonun plastik kaykayı var yüz elli lira. Ahşap kaykay yüz yetmiş lira. Işıklı paten iki yüz otuz lira. Işıklı scooter da iki yüz yirmi liradan satışta. İki tekerlekli ışıklı kaykay iki yüz kırk lira. Römorklu pedallı traktör altı yüz lira. Sahara on iki volt akülü araba bin beş yüz lira. Klasik dünya masal kitapları altı elli. Akıllı bilginler kitapları on lira. Resimli hikaye kitapları sekiz lira. Kids çok tatlı çok havalı serisi de sekiz liradan satışta. yirmi altı jant ama çift amortisörlü bisiklet bin üç yüz lira. Katlanabilir bisiklet iki bin beş yüz lira. on altı jant bisiklet sekiz yüz lira. on iki jant bisiklet iki yüz doksan lira. yirmi yedi buçuk jant alüminyum bisiklet iki bin dokuz yüz liradan satışta arkadaşlar. on bir Ağustos Perşembe'den itibaren A yüz bir marketlere gelecek ürünlerle karşınızdaydık. Kanalımıza abone olur, destek verirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.